Selamun aleyküm arkadaşlar. Size garanti ediyorum bu sohbette seçim yok, İbra yok, başkanlık yarışı yok, Fatih Terim yok, o yok, bu yok, yok oğlu yok. Bu sohbette arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Mayıslar var, Mayıslar. Hani o güzel Mayıslar vardı ve de ağlayanlar var arkadaşlar. Ağlayanlar var deyince isterseniz gelin hemen bir hatırlama yapalım. Bakalım kim ağlıyor, niçin ağlıyor, neden ağlıyorlar arkadaşlar? Her zaman olduğu gibi gelin şu ağlayanları bir dinleyelim ya. Bir dinleyelim arkadaşlar.
Fener ağlama. Fener ağlama. Fener ağlama.
Evet arkadaşlar, kimin ağladığını gördük. Fener ağlama dedi. Kim dedi?
Birkaç cümlem şudur.
Sneijder söyledi, Feghouli söyledi. Galatasaraylılar zaten hep bunu söylüyor. Ama Galatasaraylıların söylemesi önemli değil. Fener hep ağlıyor arkadaşlar. Herkes şampiyon oluyor. Rakipler şampiyon oluyor. Fener ne yapıyor? Ağlıyor. Rakipler şampiyon oluyor. Fenerbahçe ağlıyor arkadaşlar. Şimdi buradan cümleyi alalım. Gidelim ilerlere doğru. Enteresan bir sohbet. Ağlayan Fener'i anlatacağız. Arkadaşlar bugün 12 Mayıs. 12 Mayıs 2022. 10 yıl geriye gidelim isterseniz. 12 Mayıs 2012'ye gidelim. 2012'ye gidelim. 2012'de ne oldu arkadaşlar? Ne olduğunu ben size söyleyeyim. Fenerbahçe takımı 2010-2011 sezonunda biliyorsunuz Trabzonspor'un elinden malum yöntemlerle şampiyonluğu aldı mı? Aldı. O senenin, yani bir önceki senenin şampiyonuydu. Yıl 2012-11-12 sezonu, onu yaşıyoruz. O sezon neler olduğunu biliyorsunuz malum. 3 Temmuz yani süreci de vardı ya. Şimdi oralardan böyle bir hızlı dalış yapacağız arkadaşlar. O sezona gidiyoruz. Sezonun malum bir döneminde bir şeyler patladı. Hatırlarsanız 3 Temmuz'da bir şeyler patladı. Daha doğrusu sezon başı itibariyle patladı. Temmuz ayı işte, ondan sonra Ağustos'ta, Eylül'de, Ekim'de falandı filandı. Ligler devam ediyor. Galatasaray aldı başını gidiyor. Birileri abi <laughs> malum yerlere gidiyorlar. Kodesler, gitler, geller. Al ver, sürülen tarlalar, götürülen cukkalar, her türlü rezaletleri hatırladık. Hani hatırlarsanız hocalara bile hocam ben şu kadar cukka aldım, bu caiz midir, maiz midir diyenler var. At yarışları var, tıkıdıklar var, bilmem neler var. Arada işte her türlü komisyonu, üç kağıdı, rezaleti, dolabı çevirenler var. Neyse.
Şimdi 3 Temmuz süreci, orayı, o sezonu 2011-2012'yi hatırlıyoruz arkadaşlar. Galatasaray vura vura eze eze gidiyor ve TFF'nin Fenerli kanadı, Fenerli kanadı değil zaten hep onların elindeydi. Onlar Galatasaray şampiyon olmuş, en yakın rakibini 9 puan önde bit geçmiş arkadaşlar, şampiyon olmuş. Bunlar dediler ki olmaz, olmaz, ne var, niye olmuyor abi? Biz playoff sistemini getireceğiz dediler. Abi 4 takımlı bir playoff sistemi getirdiler. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'un yer aldığı bir playoff sistemini getirdiler. O playoff sistemi içerisinde ne oldu arkadaşlar? Galatasaray'ın puanları silindi. Silinmekle kalmadı. Puanlar silindi. İşte maçlar oynandı. Galatasaray kendi sahasında yanılmıyorsam Fenerbahçe ile oynadı. O ilk maçı, playoff sistemindeki ilk maçı Galatasaray kaybetti galiba. Kaybetti. Ondan sonra yanım kimdi? Alex'le galiba Stoch'un golleriyle playoff'ta kaybetti. O oldu, bu oldu, uzatmayalım. Sonuçta Kadıköy'deki final 12 Mayıs akşamına 2012'ye gelindi. O gün için her şey hazırlanmış. Dönemin TFF Başkanı Tüpçü kupaları almışlar. Alayla valayla götürecekler. Diyorlar ki biz nasıl olsa Kadıköy'de hep Galatasaray'ı yeniyor muyuz? Yeniyoruz arkadaşlar, yeniyoruz. O zaman götüreceğiz kupayı, malum 3 Temmuz'un kahramanı bir takıma verecekler arkadaşlar, verecekler. Arkadaşlar 2011-2012'nin önce normal sezonuna gidelim. Normal sezonu içerisinde Ali Sami Yen Stadı'nda oynanan karşılaşmayı Galatasaray 3-1 kazanmıştı. Golleri bildiğimiz kadarıyla değil, zaten elimde notlarda var. Eboue, Elmander ve de Melo atmıştı arkadaşlar. Galatasaray 3-1 kazanmıştı normal sezonun ilk maçını. Ve rövanşı ikinci yarıda karşıda Kadıköy'de oynanan rövanşta Fenerbahçe 2-0 öne geçmişti. 2-0 ki yanılmıyorsam yine Alex ve de evet Alex bir gol atmış. Alex'in attığı bir gol. Diğeri kim olacak işte? O Sow vardı ya, Sow rövaşatayla goller atıyordu. Oradaki maçta Fenerbahçe skoru 2-0 yapıyor. Önce Sow bir gol atıyor. Peşinden de arkadaşlar Alex skoru 2-0'a getiriyor. Ama onların sevinçleri tabii kursaklarında kalıyor. Maç 2-2 bitiyor ve son dakikada, son saniyelerde de Galatasaray Baroş'la müthiş bir gol kaçırıyor. Top gidiyor, direkten dönüyor. Aslına bakılırsa o Baroş'un direkten dönen topu olmasa, top biraz şöyle bir karış buradan girse Galatasaray o karşılaşmayı kazanacak ve o hani onlar diyorlar diye 20 yıl Galatasaray bizi burada yenemedi falan filan diye, o hikaye ta 2012 yılında aslında bitmiş olacaktı. Ama bitmiyor. Maç 2-2 bitiyor. Sonuç Playoff çıkarıyorlar. Dediğim gibi playoff'ta uyduruk bir sistem. 4 takım koyuyorlar oraya. Ligin ilk 4 sırasında yer alan takımı işte Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı, Trabzonspor'u monte ettiler. Playoff çıkardılar. Herkes birbiriyle oynadı. Galatasaray'la Fenerbahçe ilk maçı Ali Sami Yen'de oynadılar. Çünkü her şeyi o kadar güzel ayarlamışlar ki ilk maçı Ali Sami Yen'de oynayacaklar. Son maç, son final maçı diyecekler. Kadıköy'de de Fenerbahçe'ye ne yapacaklar arkadaşlar? Kupayı verecekler. O sezon Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar. Bütün dalga, dümen, tezgah bunun üzerine kurulmuştu. Ama düşündükleri gibi olmadı. Evet, ilk maçta, playoff'un ilk maçında Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı Ziegler ve de Alex'in galiba, evet, Ziegler ve Alex'in golleriyle arkadaşlar bunlar, yok Alex değil, Stoch'un golüyle arkadaşlar Ziegler atıyor, sonra Stoch atıyor ve karşılaşmayı 2-1 kazanıyor. Ali Sami Yen'deki karşılaşmayı Fenerbahçe 2-1 kazanıyor ve işte ondan sonra en son maça gidiyor iş. Nereye? 0-0'lık maç var ya, Cüneyt Çakır'ın yönettiği 0-0'lık maça gidiyor. O 0-0'lık maçta her türlü dalga dümenin, tezgahın Galatasaray'ın aleyhine hazırlandığını biliyoruz. Her türlü üçkağıtçılığın, puşluğun Galatasaray'ı imha edecek şekilde organize edildiğini biliyoruz. Ama beklenildiği gibi olmuyor. Karşılaşma 0-0 berabere bitiyor ve işte ondan sonra da macera başlıyor. Karanlık ve sulu gece başlıyor. Zaten anılarında da en son geçtiğimiz günlerde bir röportaj veriyor Galatasaray kalecisi Muslera. Çok güzel bir geceydi diyor. Elektrikleri kestiler, çimleri suladılar. Bize harika bir gece yaşattılar. Unutamayacağımız bir gece yaşattılar. O karanlık gecede. Neredeyse mum ışıklarının altında alınacak bir kupa vardı. Onlara kalsaydı. Dönemin federasyon başkanı ne yapıyordu abi? Kupayı Galatasaray'a soyunma odasında vermeye kalktı. Ama Galatasaraylılar dik durdular. Dönemin başkanı dedi ki hayır kardeşim, biz kupayı sahada hak ettik, sahada alırız dedi Ünal Aysal. Araya kelli felli abiler babalar girdi, en üsttekiler girdiler. Uzatmayalım. Galatasaray'ın kupası verildi. Verildi ama ışık karanlıklar altında verildi. Işıklar söndürülmüştü. O olmuştu, bu olmuştu. Ondan sonra zaten Fener'in ağlamaları bu tarafa doğru hep geldi. Hep oldu o ağlamalar. Şimdi oralara gireceğiz. Galatasaraylılar diyor ki her 12 Mayıs'lar Fenerbahçe'ye Galatasaray'ı hatırlatıyor. Evet, o şarkıda olduğu gibi her şey bana seni hatırlatıyor diyordu değil mi sanatçı? Doğru arkadaşlar. Dinletemiyorum tabii, işin içine telif melif giriyor. Yoksa güzel bir şarkı. Severim ben o şarkıyı. Her şey bana seni hatırlatıyor. Her 12 Mayıs'lar arkadaşlar, her 12 Mayıs'lar geldiğinde de Fenerbahçe kimi hatırlıyor arkadaşlar? Galatasaray'ı hatırlıyor. Peki bunu ben mi söylüyorum? Hayır hayır, ben söylemiyorum. Önce Muslera'nın Kadıköy'de çok eğlendik dediği o röportaja yansıyan başlığını görüyoruz arkadaşlar. Kadıköy'de Hakikaten o çimlerin, daha doğrusu sular açıldı, ışıklar söndürüldü. Galatasaray'da o gece çok eğlendi. Muslera bunu bir anı olarak paylaşıyor. Ve ne diyor Muslera arkadaşlar? Devamla bakın, görüyorsunuz değil mi? FENER'e her 12 Mayıs'ı GALATASARAY'ı hatırlattığı o gecede ışıkların kapatıldığı Kadıköy şampiyonluğunu unutamam diyor Muslera. Zaten unutulacak gibi de değildi. Çok keyifli, harika bir geceydi arkadaşlar. Ya bu arada elime arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki ne alaka, ama şöyle bir sarı kırmızı geçti. Şöyle bir sarı kırmızı geçti. Arkadaş bunu paylaşmış, bir arkadaşımız. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya bu sarıyla kırmızının ne kadar uyumlu olduğunu gördünüz değil mi? Bakın ha, aklınızdan başka şeyler geçmesin. Ben sadece sarıyla kırmızının uyumunu sizlere göstermek için bu rengi şeyi paylaştım, fotoyu, ona göre. Yoksa bu manken kardeşlere falan ha laf söylemeyin yani. Anladınız değil mi? Tabii oluşan bu arada bir Kadıköy hatırası oldu böyle. Onu geçiyoruz arkadaşlar. Ha bu da benim tabii 27-28 yıl önce Fotospor'da attığım bir başlıktı. Tabii ki o günkü başlık değil. Galatasaray'ın 12 Mayıs'ta aldığı beraberlikle kazandığı şampiyonluğun değil. Cimbom çaktı, Fener şaşkın baktı. Bu da daha önceki dönemlerde Galatasaray'ın galip geldiği bir maçtan sonra benim de genel yayın müdürlüğünü yaptığımız Fotospor'da attığım bu başlıktı. Böyle o dönemleri zaten hatırlıyoruz. Güzellikler var. Dedim ya arkadaşlar, bu sefer hep güzellikleri anlatacağım. Hep güzellikleri bölük pörçük anlatacağım, anlatacağım. Ha bu arada bakın, Yıldız muhabbetinden sonra Galatasaraylı kardeşler formanın üzerine demiş ki kardeşim boş ver yıldızları mıldızları, biz oraya süper kupamızı koyarız, UEFA kupamızı koyarız. Birilerinin böyle hani yıldız mıldız koymuyorlar ya da şimdi 5 işin suyunu çıkardılar, 5 yıldız 5 yıldız diyorlar ya, biz de bunu koyarız. Onları nasıl olsa böyle koyacak bir kupaları bile yok diyorlar. Ve de arkadaşlar şimdi dönüyoruz. Bir güzelliğe geleceğiz. O güzellik ama ondan önce yine bölük pörçük Galatasaray'ın Olimpiyat Stadında Fenerbahçe'ye kupada 5 atıp da kupayı kazandı. Ondan sonra da Ribery'nin elinde Türkiye Kupası böyle yükselmişti. Şimdi biz dönüyoruz tekrar karanlık geceye, sulu geceye. Karışık karışık veriyoruz işte. Ama o arada güzellikleri de hep bölük pörçük de olsa hatırlıyoruz. Döndük sulu geceye ve karanlık geceye. Galatasaray sulanmış çimler üzerinde kayarak arkadaşlar, kayarak böyle bu kupayı aldılar. Onun için de Muslera diyor ki unutamayacağım bir geceydi diyor. Unutamam diyor. Orada karanlık gecede aldığımız kupayı unutamam diyor. Haklı mı? Haklı.
Bölük pörçük vermeye devam ediyorum. İsveç'te yaşayan değerli bir arkadaşımız, abimiz, İyi de Galatasaraylıdır. Kendisi sürekli böyle paylaşımlarda bulunur. Az önce sarı kırmızılı renkleri göstermiştim. Bu defa da böyle bir güzel rengi sarı kırmızıyı bu şekilde paylaşmış arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Gösterelim ki niyetimizin herhangi bir şekilde sizler tarafından oralara buralara çekilmesine engel olalım. Biraz önce gösterdiğimiz iki değerli kardeşimizin sarı ve kırmızı kıyafetler içindeki o güzelliklerini gösterdik ya. O sarıyla kırmızının ne kadar yakıştığını, yan yana geldiğinde nasıl bir güzellik oluşturduğunu, moralleri böyle yükselttiğini biraz önce gördünüz. Arkadaşlar, elinizi vicdanınıza koyun, söyleyin. Sarı ile kırmızı yan yana gelince şu güzelliği görüyorsunuz değil mi? Ama ben hemen ayaküstü kolaj yaptım arkadaşlar. Getirdim bunların ikisini bir araya. Sizler için bakın, unutmayın bu hizmeti. Sarı ile kırmızı yan yana gelince nasıl bir güzellik ortaya çıkıyor? Gördünüz değil mi? Gördünüz, gördünüz. Hiç artık fazla söylemeye gerek yok. Bu güzellikleri yaşıyor olacağız arkadaşlar. Böyle sarıyla kırmızı yan yana gelince bu güzellik işte çıkıyor ortaya. Bunu da bu arada sıkıştıralım. Nasıl Fenerbahçe her Mayıs'ta, her 12 Mayıs'ta Galatasaray'ı hatırlamasın? Unutamazlar, unutamazlar. Unutulmayacak bir ortam var arkadaşlar. Ben biraz önce dedim ya size, Fenerbahçe her 12 Mayıs'ta Galatasaray'ı hatırlar, unutmaz diye. İşte bakın, İşte ispatı Fenerbahçeliler kendileri söylüyor. 12 Mayıs 2012 diyor ya. Unutmayacağız, unutmayacağız, unutturmayacağız diyor. Unutmadık diyor. Tabii unutmayacaksınız lan. Unutulur mu o güzellik? O güzellik unutulur mu? Unutmadık, unutmayacağız diyor. Helal olsun. İşte ezeli rekabet budur arkadaşlar. Adamlar bak 12 Mayıs'ta nasıl kendi saha ve seyircisi önünde tepelenmişler. Kupayı adam kaldırmış. O anda bunlar tırışkadan işte 6 Mayıs'ta 6 gol attık ya Galatasaray'a. Hiç önemi olmayan, iddiası olmayan bir maçta efendim Galatasaray'a 6 gol atmışlar. Bunu kutluyorlar. Ulan Galatasaray geliyor senin bağrında, göbeğinde şampiyon oluyor. Kupayı kaldırıyor. Her türlü dalga dümen, sen ışıkları söndürüyorsun. Ortalığı suluyorsun. Adam kayarak kupayı alıyor. Bilmem ne yapıyor. Ama yok abi, bunlar hala kutlama yapıyorlar. Ağlıyorlar, ağlıyorlar işte. Böyle bir takım çamurlar atılıyor. Tabii olaylar çıkmıştı. Efendim diyorlar ki 2012'yi ve en başından beri bu yapının arkasına sığınarak kendine fayda sağlayan aşağılık zihniyeti unutmayacağız. Unutmayacak hiçbir Fenerbahçeli demişler. Ondan sonra orada yaşanan olayları, tatsızlıkları biliyorsunuz. Her taraflar yakıldı, yıkıldı abi. Tribünler yandı. O oldu, bu oldu. Yapılmadık rezalet kalmadı. Ondan sonra ne diyorlar? Unutmayacağız diyorlar. Tabii ki unutmayacaksınız emmi. Hadi size bir sürpriz kolaj daha.
İşte sürpriz kolaj. Ne diyor? 12 Mayıs 2012'yi unutmadık, unutmayacağız diyor. Değil mi arkadaşlar? Tamam, unutmayın kardeşim. Ne güzel. Biz de unutmuyoruz. Hep hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni hemen ayaküstü oluşturduğum kolajımı gösteriyorum. Fenerbahçe boşuna mı diyor unutmadık, unutmayacağız diye. İşte Fenerbahçe niye unutmadı arkadaşlar? Bu güzellikleri unutmadı. Nasıl unutsunlar? Unutulur mu abi? Bu güzellik unutulur mu? Bu Kadıköy hatırası unutulur mu? He? Burada ne diyor? 12.05.2012 unutulur mu? Bak unutmayacağız diye boşuna mı söylüyorlar? Adamlar haklı. Bakın burada güzellikler var. Her şey var abi. Her şey var. Kadıköy'ün fethi var. Kadıköy tabii o 2012 yılı şampiyonluğunun ardından 2020 yılında fethedildi. O ayrı bir güzellik tabii. Onu zaten biliyoruz. O güzelliği zaten dolu dolu yaşadık. Yaşamaya devam edeceğiz. Fenerbahçe arkadaşlar, işin özeti şu. Nereden bakarsak bakın bu güzellikleri size bölük pörçük gösterdim. Hani bugün tam kafa geçme günü ya. O yüzden böyle onu gösterdik. Sarı kırmızı gülleri gösterdik. Çiçekleri gösterdik. Her türlü güzellikleri gösteriyoruz, paylaşıyoruz. Bir günde böyle 12 Mayıs. 12 Mayıs ne oluyor arkadaşlar? Her 12 Mayıs Fenerbahçe'ye Galatasaray'ı hatırlatıyor. Şarkıda olduğu gibi her şey bana seni hatırlatıyor. Her 12 Mayıs'ta Fenerbahçe'ye Galatasaray'ı hatırlatıyor. Unutamazlar arkadaşlar. Unutamazlar. Unutmayacaklar. Zaten kendileri söylüyor. Ne diyor arkadaşlar? Biz diyor unutmayız diyor. Unutturmayacağız dedi. Helal olsun lan size. Unutmayın, unutturmayın. Bakın bu 12 Mayıs'ı var ya, unutmayın, unutturmayın. Galatasaray'ın zaferini o karanlık gecede sular vardı ya, ıslattığınız çimler üzerinden kayarak aldıkları kupa bilmem ne falan filan. Yani tarih bunu hep yazacak. Zaten unutmanıza imkan yok da ama Fenerbahçe hakikaten burada ezeli rakip olmanın, dost olmanın bir güzelliğini sergileyecek. Unutturmayın lan, unutturmayın. Hayır, harbiden unutturmayın. Bakın bunları da unutturmayın ha. Unutmayın bak Falcao. Hatırlıyorsunuz değil mi Falcao'yu? Nasıl destan yazmıştı yakın zamanlarda o penaltı topunun üstüne geldiğinde neler olmuştu? Neler olmuştu değil mi? Herkes dua ediyordu aman kaçırsın diye. Ama zımbalamıştı Falcao. Zımbalayınca işin şekli değişiyor. Ondan sonra da işte böyle arkadaşlar Kadıköy'ün fethi çıkmıştı. Sonra Onyekuru. Onyekuru aldı. Onyekuru gidiyor. Onyekuru götürdü. Götürdü de götürdü. Sonra zımbaladı. İşte malum bu sevinç var arkadaşlar. Bu da nereden geliyor buraya? Böyle bir sevinci biliyorsunuz. O kayarak aldılar ya. Zaten Galatasaray arkadaşlar bakın bu kupayı kayarak aldı. Orada kayarak öyle bir kaydılar ki Yani böyle çimler üzerinde acayip kaydılar yani ve kupayı alıp götürdüler. İşte böyle şampiyonluklar çıktı ortaya. Bunları şimdi kolajda gösterdim. Böyle tek tek bir kere daha gösteriyorum. Bu sohbetin amacı ne arkadaşlar? 12 Mayıs'ı unutturmamak ezeli rakibimize. Gerçi onlar zaten çok centilmenler. Onlar zaten unutmuyorlar. Ha işte biraz önce Falcao'nun o hani var ya penaltı topunun üstüne geliyor sonra Onyekuru zımbalıyor. O da bu maçtan kalan bir görüntü. Bölük pörçük gidiyoruz. Gelen fotoğraflar geliş sırasına göre. Ha bu çok güzel yalnız. Bunu özellikle paylaştım ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kolajda da var bu arkadaşlar. Buraya bir bakalım. Ne diyor? Size her Mayıs bizi hatırlatır diyor. Ben bunu biraz daha özele getiriyorum. Zaten her Mayıs başta Fenerbahçe olmak üzere bütün rakiplere Galatasaray'ı hatırlatıyor hatırlatmasına da ama 12 Mayıs 2012 o bu gece, meşhur gece ve ondan sonra bütün 12 Mayıs'lar Fenerbahçe'ye kimi hatırlatıyor? Galatasaray'ı hatırlatıyor. Hatırlatmaya da hep devam edecek arkadaşlar. Sonrasını biliyorsunuz işte böyle bir güzellik yaşanıyor. Galatasaray kutlamasını yapıyor. Adam ne diyor? Galatasaray şampiyon. Hakem bitirdi, bitirdi. Galatasaray şampiyon oldu diyor. Arkadaşlar Galatasaray'ın 18. şampiyonluğunun anonsu şöyle yapılıyordu malum statta. Görüntüyü gösteremiyorum, sonra karşımıza telif melif sıkıntıları çıkıyor. Ama dinliyoruz arkadaşlar.
Şampiyon Galatasaray, sezonun en büyüğü oluyor Galatasaray. Galatasaray şampiyon.
Ve Ayhan omuzlarda arkadaşlar, sevinç gösterileri, müthiş bir coşku. Tüpçü kupayı Ayhan'ın suratına fırlatıyor, fırlatıyor. Böyle bir durum. Neyse, şimdi biz bunları geçiyoruz. Bu coşkuları tabii Galatasaray yaşadı, yaşattı. Fenerbahçe'yi de yaşattı. Onlara da tarihi kıyak yaptı. Onlar da boşuna mı diyorlar unutmayacağız ve unutturmayacağız diye. İşte kayarak gelinen ve alınan kupa var arkadaşlar. Ne güzel, ne güzel, ne kadar güzel. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım. Bu sohbeti burada tadında bırakalım. Keyifli gırgır şamata. Sadece sizi 10 yıl öncesine götürdüm. Oradaki bazı gerçekleri hatırlattım. Sizler zaten bunları biliyorsunuz. Yani 12 Mayıs 2012'de ne oldu? Ondan 10 sene sonra 2020 yılında biraz önce gösterdiğim gibi Falcao'nun zımbaladığı penaltıdan sonra arkasından Onyekuru perçinledi. Bir sonraki sene Muhammed Mustafa'nın o harika golü, yine galibiyet, yine galibiyet, şampiyonluk vesaire vesaire geldi de geldi. Hakemlerin koruması, kollaması bitince bir yerden dönüyor tabii, bunlar oluyor. Ama işin özeti şu arkadaşlar. Şimdi 12 Mayıs, her 12 Mayıs Fenerbahçe'ye Galatasaray'ı hatırlatıyor. Bu bir, bunu cebe koyuyoruz. Galatasaray'a zaten Galatasaray öyle büyük başarılar elde etti ki Mayıs aylarında bütün rakiplere Mayıs ayları Galatasaray'ı hatırlatıyor. Hatırlayacaklar. Bu sene biraz teselli buldular, avundular. Galatasaray olur, olur futbolda böyle dönemsel olarak başarısız süreler oluyor. İnşallah bunlar da atlatılacak, geçecek ve Galatasaray Mayıs'larda yeni zaferleri, yeni destanları yazacak, yeni şampiyonluk kupalarını havaya kaldıracak. Rakipler Galatasaray'ı bir güzel daha Mayıs aylarında hatırlıyor olacaklar. Ama en güzeli 12 Mayıs 2012 Fenerbahçe için çok özel. Her 12 Mayıs 2012'de Fener yaşanan o büyük zaferin yıl dönümlerinde Fenerbahçe Galatasaray'ı hatırlayacak, hatırlamaya devam edecek. Zaten kendileri de söylüyorlar. Unutmadık, unutmayacağız. Size de bu yakışır. Galatasaray'ın 12 Mayıs 2012'de kaldırdığı o karanlık gecede, sulu gecede, çimler üzerinde kayarak kaldırdığı kupayı unutmayın. Size de bu yakışır. Arkadaşlar bu sohbeti de sağa sola yayalım. Güzel, keyifli 12 Mayıs nedeniyle biz de şöyle bir tur yaptık. Oradan buradan bölük pörçük. Anladınız siz. Bizim kısıtlı imkanlarla, ilkel imkanlarla bu kadar oluyor arkadaşlar. Aldırmayın. Anlayışınıza sığınıyoruz. Paylaşalım arkadaşlar. Keyfini yaşayalım, keyfini. Görecekler. Bu seneyi alsınlar koysunlar bir tarafa. Otururlar Galatasaray başarısız diye. Yani kendileri kına yakıyorlar diye. İçeridekiler dışarıdakiler neyse yakmaya da devam etsinler. İşte Galatasaray budur arkadaşlar. Galatasaray budur. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni sohbetlerde inşallah beraber olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar veda ettim ama şimdi bambaşka bir güzellikle, bir hoşlukla veda etmek istiyorum sizlere. İşte görüntülerimiz budur arkadaşlar.
Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama. Fener ağlama. Fener ağlama.